kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdesin. Su olsan kimse içmez, yol olsan kimse geçmez. Elin adamı ne anlar senden? Çıkarsın bir dağ başına, bir ağaç bulursun. Tellersin, pullarsın, gelin eğlersin. Bir de bulutları görürsün, bir de bulutları görürsün bulutları görürsün Köpürmüş gelen bulutları Başka ne gelir elden Çın çın ötüyor yüreğimin kökünde şu dünyanın sızlığı. Tanrı kimsenin başına vermesin Böyle bir yalnızlığı